Merhaba, ben Enes. Bugün heyplus markasının ANC model tam kablosuz kulaklığının incelemesiyle birlikteyiz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, Type-C bir şarj kablosu, iki farklı boyda kulak silikonu ve Türkçe hazırlanmış bir kullanım kılavuzuyla birlikte geliyor kulaklık. Heyplus markası Xiaomi ekosisteminde bulunan bir marka, yani bir nevi alt markası gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir kulaklığın tasarımına yakından baktığımız zaman arka kısmında tip C bir şarj girişi mevcut. Kapakta bir sensör bulunmuyor. Kapağı kaldırdığımız zaman şöyle görebildiğiniz gibi şurada yüzdeli olarak kutunun şarjını görebiliyoruz. Şöyle karanlık yaptığım zaman daha net bir şekilde görüyorsunuz. Burada kulaklıkların şarj olduğunu da tam olarak şöyle şu kısımlardan takip edebiliyoruz. Kulaklıkları yerinden kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde telefonla eşleşiyorlar. Şu kısımlarda yine şöyle boşluk yapılmış. Yaklaştırdığımız zaman mıknatıslı bir şekilde yapışıyorlar. Bu gösterge güzel olmuş. Çoğu modelde bulunmuyor. Kapakta bir yay mekanizması mevcut değil. Şöyle son kısma doğru gelip bu şekilde ittiriyorsunuz. Kulaklıkların kendilerine gelecek olursak da tam olarak ortalama boyda denebilir kulaklıklar. Şu kısımda ve tam olarak şu kısımda dokunmatik alanlar mevcut. Bu mikrofonun üzerinde, yani şu bölümde dokunmatik bir alan bulunuyor. Şöyle baktığımız zaman genel olarak iç kısımları ergonomik yapıda. Fiyat bandına göre malzeme kalitesi tam olarak ortalama seviyede denebilir. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor kulaklık. Suya karşı dayanıklılık olarak bu kulaklıkta epey iddialı bir sertifika mevcut. IPX7 bulunuyor. 7 saat boyunca kulaklığın şarjının gittiği belirtilmiş. Kutuyla birlikte de toplamda 35 saat boyunca kulaklıklar kullanılabiliyor. Kulaklıklar 1 saatte, kutu ise 1,5 saatte tam şarjına ulaşıyor.
Kulaklığı son ses seviyesine alarak aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde batarya testi gerçekleştirdim ve 6 saat 41 dakika müzik çaldı.
Bluetooth 5.3 ile birlikte seste gidip gelme veya bir bağlantı gibi bir durum sorun gözlemlemedim. İsterseniz sağ kulaklığı, isterseniz de sol kulaklığı ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Çift cihaz desteği ve kızılötesi algılama özelliği mevcut değil. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman böyle görebildiğiniz gibi kullanım kılavuzunda kontrollerinin nasıl olduğu belirtilmiş. Sağ kulakla 3 saniye basılı tutarak Talk Through, yani şeffaflık veya ambiyans mod olarak geçen kulaklıkların mikrofonları tersine bir şekilde çalışarak çevre sesleri duymanıza yarıyor. 3 kere bastıktan sonra aktif gürültü engelleme özelliği açık ve kapalı bir şekilde kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Tam olarak şu kısmın mikrofonun üzerinde dokunmatik olduğu için eğer Talk Through modunda, yani şeffaflık modunda buraya dokunduğunuz zaman böyle hafiften bir çıtır pıtır diye bir ses geliyor. Mikrofonunun üzerinde konumlandırılması bu şekilde bir etki oluşturuyor. Yani burada tek dokunma, ses arttırıp azaltma, önceki şarkı, sonraki şarkı gibi tüm kontrol imkanları mevcut. Yine burada iki basmaya durdur başlat komutu olduğu için 3 basma da aktif gürültü engelleme özelliğini açıp kapattığı için biraz daha hızlı basmanız gerekebilir. Yani bazen iki basma olarak algılayıp parça durdur başlat da olabiliyor. Aktif gürültü engelleme performansı olarak tam olarak giriş seviyesi denebilir. Yani çok üst seviye bir performans sergilemiyor. Sabit derecede gelen bir otobüs gürültüsü, tren gürültüsü veya klima gürültüsünün yaklaşık olarak %50-%60 seviyesinde kesebildiğini söyleyebilirim. Aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak test gerçekleştiriyorum. O teste bu kulaklığı da soktum ve 8. seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi. Talk Through modunda ise daha iyi bir deneyim sunuyor. Yani rahat bir şekilde yanınıza birisi geldiği zaman kulaklıkları çıkarmadan görüşme yapabiliyorsunuz. Kulaklığın merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta 13 mm'lik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi tam olarak ortalamanın biraz daha üzerinde diyebilirim. Genel olarak baslar bir tık daha önde. Talk Through ve ANC modunu açınca kulaklıklardaki son ses seviyesi bana biraz düşüyor gibi geldi. Ve baslar da biraz daha ön plana çıkıyor. Yani müzik deneyimi açısından ben kapalı olarak deneyimledim daha çok. Bu modlar kapalıyken de V şekline benzer vokal ve tizlerin ve basların da ön planda olduğu bir ses karakteri var. Yani basları derin ve vurucu. Hatta ben Equalizer'la biraz daha müdahale ederek vokal ve tiz sesleri biraz daha ön plana aldım. Equalizer tepkisi iyi denebilir. Kendi müzik zevkinize göre özelleştirebilirsiniz. Yani fiyat bandına göre enstrüman ayrım yapabileceğiniz tatmin edici bir ses kalitesi var denebilir.
Evet, şu an sesimi heyplus ANC model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Şöyle görebildiğiniz gibi yol kenarında yürüyüş yaparken sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu da yorumlar kısmında belirtin. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım. Hava epey soğuk.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman her iki kulaklıkta 2-2 adet olmak üzere 4 adet mikrofon konumlandırılmış. Yine çevre gürültülerinin bazılarını karşı tarafa aktarsa da genel olarak başarılı bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman milisaniye açısından bir test yaptım ve sonuçlarını görüyorsunuz. Yani burada özellikle PUBG, Call of Duty veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlar oynuyorsanız hani bir miktar gecikme hissedebilirsiniz. Onun haricinde günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak eksi olarak söyleyebileceğim kulaklığın bir uygulaması olsa güzel olurdu. Onun haricinde kutusunun önünde bir gösterge olması diğer modellerden ayrıştıran noktası olmuş. Siz heyplus ANC modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.